Herkese selamlar arkadaşlar. Ayhan Kayan Kripto Para YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda işte kripto paralar güzel. Bakın son 7 günlük yükselişlere baktığımızda işte %7'ler, 10'lar, 15'ler işte görüyoruz, 13'ler. Ki aslında şu an bir düşüşten dolayı bunlar böyle. Ben piyasanın birazcık daha para verebileceğini düşünüyorum ancak şunu unutmamak lazım. Bakın market cap'ımız neredeyse 4 trilyon dolarlara geldi. Ancak gün sonunda kripto paraların çoğu yükselemiyor. Ben de bu videoda hani sizin boğa, birçok Türk yatırımcısında şu var. Almışlar ve bozmuyorlar. Zararı kabul etmiyorlar. İşte ya %70 zarardayım, %60 zarardayım. Aslında kripto paralarda %50, %60'ı da bulmak çok zor değil. Yani Bengu'ya bakıyoruz mesela. 7 günde %300 yaptı. O yüzden zararı kabullenip doğru coin'e geçmek de çok önemli. Birçok Türk yatırımcısı almış, unutmuş, zararda. Ben de bu videomda umutsuz vakalardan bahsedeceğim. Hani bunu Twitter'da takipçilerime de sordum ve çok güzel yanıtlar geldi. Tabii ki de burada şimdi sayacağım, belki 30-40 tane coin sayacağım. Bunların belki 3-5'i de yükselebilir. Çünkü burası kripto para. Adamlar alıyorlar, yükseltiyorlar, tepeden veriyorlar. Ama bunların çoğunun net bir şekilde piyasanın altında getireceğini düşünüyorum. Yani ne demek istiyorum? Şimdi iyilerden örnek vermek gerekirse işte Sui mesela iyi, potansiyeli yüksek bir coin'dir. Sui %100 yaparken bu coin'ler %20, %30'da kalır. Bu umutsuz vakalardan cüzdanlarınızı bir şekilde kurtarmanız lazım. Şimdi ben burada ilk DOT analizini yapmıştım. DOT birçok Türk yatırımcısının da sepetinde olan bir coin. DOT'un umutsuz vaka olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasayı hiçbir şekilde yakalayamıyor ve bakınca hala çok yüksek market cap'larda 23'lerde. DOT'u sepette tutmak manasızdır. Eleyebileceğiniz coinlerden biri. Şimdi bir de takipçilerimden de çok güzel yorumlar gelmiş. Onlara değinip sonra kendi yorumlarıma bakacağım. Yatırım tavsiyesi değildir. Reklam, cart, hiçbir şey değildir. İşbirliği değildir. AVAX demişler. Katılıyorum. Ben cüzdanımda net bir şekilde arkadaşlar AVAX tutmam. AVAX'ın piyasanın gerisine yavaş yavaş düşeceğini, şu an market cap'ta kaçıncı AVAX mesela 17. Yavaş yavaş düşeceğini, o yüzden sepette AVAX bulundurmanın da yersiz olduğunu düşünüyorum. AR demişler, ona yorum yapmayacağım. Dogecoin çöp mü? Evet, bence çöp. Sonic demişler. Buna da bir tık katılıyorum. İşte isim değişikliğiyle umut vermişti ama yakalayamadı. Sonic'i de katalım. FTM yani. Mina'ya katılıyorum arkadaşlar. Mina'nın da umutsuz vaka olduğunu düşünüyorum. Nedim İşbirliği arkadaşa katılıyorum. Etfi ve Eigen kısmına katılmıyorum. Ethereum eğer atak yaparsa bu coinler yükselecektir. APT'ye de katılmıyorum. Riskini alınabilir. ARB'ye katılıyorum arkadaşlar. Arbitrum'u da ben maalesef tutmam bu piyasada. Yani Ethereum giderse gider diyorlar. Ethereum daha fazla gider. ARB'nin de çok gideceğini düşünmüyorum. Çok güzel iki öneride bulunmuş Anadolu çocuğu Kadir.
HAT ve CS tutmanıza hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Eriyecekler arkadaşlar. İzleyip görürsün, çekmiyor. Görürüz kardeşim Cihan'ım. Show post diyelim. Atom, SNX. Atom'a bilmiyorum, yorum yapmıyorum. Link'e katılıyorum. Umutsuz vaka olduğunu düşünüyorum. Mana'nın umutsuz vaka olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir liste yapmış. LRC'ye bir şey demiyorum. CS, AVAX'a zaten dedik. Tezos'un umutsuz vaka olduğunu düşünüyorum. Neo'nun da kesinlikle umutsuz vaka olduğunu düşünüyorum. Neo coin varsa sepetinizden uzaklaşın. Burada birazcık daha yeni coinlerden bahsetmiş. Evet, Gala'nın da umutsuz vaka olduğunu düşünüyorum. Onun dışında kaçırdığım yorum var mı? Bilmiyorum, 18 yorum var diyor ama kaçırdıklarım da olabilir. Çünkü Twitter'ın biraz algoritması saçma. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunlar net varsa takasa gitmenizi öneririm. Bunun dışında neler var? Yukarılardan başlayalım arkadaşlar. TRX'i ben sepetimde tercih etmem diye yorum yapayım. Çok şey değil. XLM'i ben sepetimde tercih etmem. XRP giderse gidiyor. Yani XLM yerine gider XRP alırım. İlla alacaksam. Link'in çok yükseliyor ediyor ama ben sepetimde koymazdım. HBAR'ı ben sepetime koymazdım. AVAX'ı sepetime koymazdım. Litecoin işte şey olabiliyor. İşte ETF söylentileri şudur budur var. Ona yorum yapmıyorum. Polkadot'u kesinlikle sepetime koymak istedim. Monero arkadaşlar umutsuz vaka. Yani sepetinizde varsa bence onu bir takaslamanızı önerebilirim arkadaşlar. Bakıyorum. PME bunlar böyle hype yakalayabiliyor. İnternet computer'ı kesinlikle bence sepetinizde takaslamanızı öneririm. Çöptür. Bakın çoğunu çöp olarak sayıyorum. Piyasaya giren para yeni çıkan coinlerin ve enflasyonu karşılamıyor. Yani piyasadaki coinlerin ilk 1000 coin'in 800-900'ü düşmek zorunda. Onu da söyleyeyim. Bakalım burada neler var. Algorand sevmem. ARB sevmem. VeChain'de çok dinozor kaldığını düşünüyorum. Trump'ı alsat, yani Trump'ı aldım unuttum, sakın yapmayın. Çok şahane bir enflasyonu var. Sei'yi bugün aldım. Sei'den umutluyum bu arada. Hani videonun dışında söylemek gerekirse. Jüpiter'den umutluyum. Sevdiğim bir coin'dir. Injective sepetlerde bence bu az önce saydıklarım yerine tercih edilebilir. Şöyle inelim bakalım. Pump çok yüksek. Buralardan düşeceğini düşünüyorum. Pump varsa sepetinizde yeni bir coin. Son 2 demiştik eleyelim diye. LDO'dan umutluyum. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Böyle bunlar varsa çöp gibi. Sand artık yani geçti, düşecek. Sand'ı eleyebilirsiniz. Mana'yı eleyebilirsiniz sepetinizden. Net bir şekilde söylüyorum. İkinci sayfaya geçirtmedim mi beni? Bu CoinMarketCap'ta çok yavaş çalışıyor. Aynen. Bakalım buralarda böyle sizin Türklerin çok sepetinde. Mana yani biliyorum birçoğunuzun sepetinde var. 2-3 dolardan maliyetlenenler var. Tamam 0.30'dan 0.40 olabilir ama gün sonunda eriyecektir arkadaşlar mana. Hiç umut yok.
Şöyle inelim bakalım çöplerden. APE ben tercih etmem. Ama diğerleri kadar çöp olmayabilir ama ben tercih etmem. Ama APE'yi biraz dışarıda koyuyorum. Neo eriyecek. 30'lardaydı, 132'lere düştü. Düşecek yani. Hiçbir umut yok. Çok dedim onunla ilgili. AX'e düşecek. Çok short açın diye öneriyorum. CHZ düşecek. Adamlar yani kurucuları falan ekibi şey. AXL de iyidir ha bu arada. Neyse. Bakalım böyle çok Türklerin tercih ettiği, sepetlerinde unuttuğu ama eriyecek neler var. Dash Mesh zaten hala Bloomberg'de altta Dash gösteriyorlar. Umut yok. Dash olan varsa. Mina çok tercih ediliyor. Çok mağduru var. Ben 0.60'dan sattım demiştim geçen sene. Küfür etmişlerdi bana. Umut yok ama. Bak da yazık oldu Bat'a da ya. Bakalım, bakalım, bakalım. Hadi 3. sayfaya geçelim. Birkaç tane daha çıkaralım hızlıca. Zek umut yok. Yani Zek'ten çok umut geldiğini düşünmüyorum. Bakalım. Telcoin'i takip edin arkadaşlar. Saros'u takip edin. Bakın. Saros. Bu coin şu an hiçbir... Hadi bu videoda bu zamana kadar gelenlere kıyak olsun. Ben bunu normalde X abonelerimle paylaştım. Yanılmıyorsam ya da Telegram abonelerimle paylaştım. Yani X'te abone olanlarla beraber bir Telegram grubu kuruyorum arkadaşlar. X abonelerine beklerim. Zaten komik bir ücret. Yani onlarla ayrı bir Telegram kanalı kuruyorum. X'e bir kere abone olsanız zaten o Telegram kanalında her zaman olacaksınız. Ya bu coin'de dikkatimi çeken şey şu. Adamlar 20 milyon dolar hacmi vardı dün. Bakın 20 milyon dolar hacim yaptılar ve bunu DEX'te yaptılar ve Binance yok. Yani bu tarz bir coin Binance'e gelebilir gibi geliyor bana. Bakın bir ayda %60 yapmış. Bunu bir takibe alın. Tabii ki de yükseldi yani hareketini de yaptı ama bir takibe alın. Venom umut yok varsa elinizde. ACH benim sevdiğim projedir. Çok tweet atarım hakkında. Takibe alabilirsiniz. Çok düşmüş. 227 çok düşük yani. Bir ara para girebilir. Notcoin düşer. Varsa elinde olan da yoktur diye düşünüyorum. Böyle son bu sayfaya geçtikten sonra zaten DGB umut yok. Eskidir. Kadena çok olan var. Ben tutmam. Açık söyleyeyim. Kadena elinde çok tutan var. Ben tutmam bu coin'i arkadaşlar. Enjin neyse, Enjin'e yorum yapmayayım. Oo, Spark'ın harekete bak ya. Allah Allah. Allah Allah.
Bakıyoruz arkadaşlar. Newton yani bakın şu hareket falan bu hareketin sonu hüsran olur. Diyeyim arkadaşlar. Şimdilik işte en azından bayağı 20-30 tane coin saydık. Bunlardan arkadaşlar uzak durun ve piyasada aktif olmanızı da öneririm. Airdroplar getiri yapıyor. Birikim altcoin'lerde birikim yapılmaz. Bunu az önce tweet attım. Altcoin'lerde birikim gibi bir şey olmaz. Biriktireceksiniz. Bitcoin biriktirin. İşte son tweetlerime bakabilirsiniz. Beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz de minnettar olurum diyeyim.